Silav hevalno, hûn bi xêr hatin kanala min. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine yepyeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Biliyorsunuz ki son videolarda biraz zaman üzerinde durduk. Yani geçmiş zaman, gelecek zaman, işte şimdiki zaman, böyle cümleleri nasıl kullanıyoruz, nasıl kelime oluşturuyoruz, bunlar üzerinde biraz durduk. Geçmiş zamana geçmeden önce sizlere belli başlı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere dil bilgisi diye bir şey var. Bu dil bilgisi yani rêziman, gramer dediğimiz şey arkadaşlar. Bu dil bilgisinin içerisinde öznemiz var, yüklemimiz var, eylemimiz var, yani fiil dediğimiz şey, nesnemiz var vesaire vesaire vesaire. Ben bize çok yarayabilecek 3-5 taneye bugün biraz değineceğim. Tabii ki biz bunları ileriki konular içerisinde çok daha geniş alacağız ama bu videoyu önce anlatmam gerekiyor ki geçmiş zamanla ilgili kelimeler, cümleler oluşturabilelim. Yani çünkü orada biz fiilleri inceleyeceğiz, ekleri inceleyeceğiz vesaire. Hani bunun kendi içerisinde belli sınıflandırmaları var. O yüzden arkadaşlar ben önce bu videoyu anlatıp size öğretmek istedim. Sonra geçmiş zamandan yine zamanlar konumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben tahtaya yavaş yavaş açıklamalarımı yazacağım. Yanlarına da örneklerimi yazacağım. Sizlerin de yine benimle beraber yazmasını istiyorum dostlar. O halde ne yaptınız? Çayınızı aldınız, defterinizi hazırladınız, kalemleriniz yanınızda ve Mizgin Hoca'yı dinlemeye başlayın. Hep beraber derse geçelim. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için birkaç açıklama tahtama yazdım. Tahtamın bu kısmı gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Buraya da örneklerle yaptığımız açıklamaları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en başta bir okuyalım, sonra örneklere bir geçelim. Evet, şu anda bu tanımlar biraz size böyle tekniki gelebilir, zor gelebilir ama örneklerle daha iyi oturacağına inanıyorum. O yüzden başlangıç olarak ben sadece size ufak açıklama yapacağım. Örneklerde daha iyi detaylara ineceğiz ve ne demek istediğimizi hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir okuyalım ne demişiz. Özne, kırde. Bakınız arkadaşlar, öznenin Kürtçesi kırde demek. Buraya yazdım zaten. Bakınız parantez içinde hepsinin Kürtçeleri zaten yazıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Cümlede belirtilen işi, eylemi, oluşu yerine getiren veya yüklem vasıtasıyla hakkında bilgi verilen öğe.
Yükleme kim ne yani ki çı Kürtçedeki arkadaşlar burada sorularını sorarak buluruz. Şimdi burada yüklemden bahsetmiş değil mi arkadaşlar? Bakınız yükleme soru soruyoruz. Yüklem belirttiği durumdan bahsediyor. O halde yüklem neymiş bir de ona bakalım. Cümlede bakınız P ve ber yüklem burada Kürtçesinde yazdım. Devam ediyorum. Cümlede iş, oluş, kılış, hareket bildiren sözcük ya da sözcük topluluğuna denilir. Cümledeki yargıyı belirtir. Şimdi yine örneklerde açıklayacağım. Şu an yine söylüyorum arkadaşlar. Bu açıklamalar size çok teknik gelebilir. Ben örnekleri verdikten sonra daha iyi oturacak. Devam edelim. Bakalım eylem için ne yazmışız. Eylem ve fiil aynı şey zaten. Biz Kürtçe'de buna lêker diyoruz arkadaşlar. Lêker. Varlıkların yaptığı işi, hareketi, oluşu çeşitli ekler alarak şahıs veya zamana göre anlatan kelimelerdir. Gel gelelim nesneye. Arkadaşlar nesnenin Kürtçesi bireser. Bakınız oraya yazdım sizler için. Cümlede öznenin yaptığı iş veya eylemden doğrudan etkilenen öğedir. Yani diyor ki öznenin yaptığı bir iş varmış. Bundan doğrudan etkilenen ya da işte eylemden direkt etkilenen şeye biz nesne diyoruz. Devam ediyorum. Burada da kimi ve neyi sorularını soruyormuşuz biz. O soruları sorduğumuz zaman cevabı alıyormuşuz arkadaşlar. Yine yükleme soracağız tabii ki de bu soruyu. Ki, ki, çı, çi. Yani Kürtçe'de biz bunları beraber de kullanabiliyoruz dostlar. Devam edelim. Ben şimdi örnekleri tahtaya yine sizler için yazacağım. Örneklerde şu verdiğimiz açıklamalarla beraber bir inceleyelim. Bakalım ne demek istemişiz biz bu derste. Hadi bakalım siz de benimle beraber lütfen yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için örneklerimi de yazdım. Hep beraber bir bakalım ne yapmışız. Xwendekar pir jêhatiye. Bakınız arkadaşlar, öznede biz ne dedik? Cümlede belirtilen işi, eylemi, oluşu yerine getiren veya hakkında bilgi verilen şey, öge. Bakalım kim bu eylemi yerine getirmiş? Xwendekar pir jêhatiye. Arkadaşlar burada ben ne demek istedim biliyor musunuz? Xwendekar öğrenci demek. Bakınız altına Türkçesini yazdım. Pir çok demek, jêhatî çalışkan demek arkadaşlar. Bana diyor ki öğrenci çok çalışkandır. Bu cümlede ben böyle bir şey çıktı. Şimdi yüklemim ne oluyor arkadaşlar? Bakınız burada iş, oluş, kılış demişiz. Yani bir durum var burada ve bunu bana belirten yüklemimdir arkadaşlar. Yüklem yargı belirtir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatta şuraya hemen şu araya sizler için bir sıkıştırayım. Diyeyim ki yüklem yargı belirtir. Siz de lütfen benimle beraber yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani öğrencinin çalışkan olduğunu söylemiş. Peki özneyi bulmak için ne yapıyorum? Yüklemim çalışkan, bunu anladık. Yargı belirten kelimem bu zaten benim. Şimdi buna ne sorusunu soruyordum? Ki, çı, yani kim ne? Kî jêhatî ye? Kim çalışkandır? Sorumu soruyorum, cevabımı alıyorum. Xwendekar. Yani öğrenci. Öğrenci benim öznem oluyor arkadaşlar. Bakınız altına yazdım. Kirde. Xwendekar kirdeye. Jêhatî li vir pêvebere hevalno. Yani yüklem anlamına geliyordu arkadaşlar. Sorumu sordum. Cevabımı aldım. Öznemi biliyorum. Yüklemimi artık biliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci cümlemde bakalım ne varmış. Xwendekar pir hêdî dimeşe. Gel gelelim bakalım burada ne var. Arkadaşlar zaten dimeşe benim yürümek anlamına gelen fiilim, eylemim. Eylem neydi? İşi oluşu yapan, yani bir hareketlilik durumu. Oturuyorum, yiyorum, içiyorum, gidiyorum, bakıyorum. Bunların hepsi birer eylemdir dostlar. Yalnız her eylem yüklem midir ya da her yüklem eylem midir? Hayır, değildir dostlar. Bunlar birbirinden farklı şeyler. Eylem bir hareket halinde olmayı gerektiriyor. Yüklemde bir yargı söz konusudur. Mesela burada isim yüklem oldu. Jêhatî çalışkan, yani jêhatî çalışkanlıkta bir eylemlik yoktur arkadaşlar. Oturuyorum, yiyorum, içiyorum gibi bir kelime değil. Bakınız burada da yüklem oldu, gördünüz mü? Burada da dimeşe yine benim yüklemim. Yani bunu anlayabilirim ki her eylemim yüklem olacak ya da her yüklemim eylem olacak diye bir şey yok. Bazen isimden de yüklem oluşabiliyor. Bazen burada gördüğümüz gibi eylemden de yüklem oluşabiliyor. Şimdi hareketlilik eylemde. Eylemini de bu arada öğrenmiş oldum. Bakınız burada söylüyor. Yani yürümek bir eylemmiş. Burada da zaten eylemi verdi. Aynı zamanda bu cümlede eylemden oluşan bir yüklemim de var. Yani yargı yürümekte, değil mi? Yani cümlenin yargısını biliyorum artık. Yüklem olduğunu biliyorum. Kim yürüyormuş yavaş? Xwendekar pir hêdî dimeşe. Yani çok yavaş yürümek. Bakınız çok yavaş yazdım. Kiye xwendekar. Yani kirde, yani özne xwendekarmış arkadaşlar. Şimdi öznemi buldum. Yüklemimi buldum. Biraz eyleme de değindim. Eylemin ne olduğunu da artık biliyorum. Hadi bakalım üçüncü cümlemizde biraz nesneyle ve eylemlere bakalım yine. Bakalım nesneyle eylem arasında neler varmış. Xwendekar pirtûk bir malê. Bakınız arkadaşlar, xwendekar öğrenciydi. Zaten buralarda da yazdım. Zaten önceki örneklerimde var. Pirtûk arkadaşlar kitap. Bakınız onu da buraya yazdım. Pirtûk kitap demek dostlar. Bunu unutmuyoruz.
Buraya yazdım. Şimdi bir, birin kelimesinden, yani eylemimiz bizim götürmek. Birin benim eylemim arkadaşlar. Bir mali eve götürdü. Mal zaten ev demek. Bakınız eve götürdü diye ben altına açıklamasını Türkçe bir şekilde siz daha iyi anlayın diye yine yazdım. Leker yani fiilimiz neydi arkadaşlar? Eve götürmek eylemimiz değil mi bizim? Yani bir. Beni ilgilendiren burada birdir. Bir lekerimdir dostlar. Yani benim eylemim. Bir mali eve götürmek yargıyı belirten benim yüklemimdir dostlar. P ve ber benim yüklemim, bakınız burada. Leker, bir, bir mali benim yüklemim. Devam ediyorum. Nesnemle bakınız nesne de bize ne demiş? Ben yükleme ne soruları soracağım? Neyi, kimi diye sorular sormam gerekiyor. Bunun cevaplarını almam gerekiyor. Ki, çı, çi, çiye demişim burada değil mi arkadaşlar? Çiye bir mali. Neyi götürdü? Eve ne götürmüş? Pirtuk götürmüş. Yani kitap götürmüş arkadaşlar. O durumda benim bireserim yani nesnem kitap olmuyor mu dostlar? Evet, nesnem demek ki kitapmış. Benim yükleme sorduğum sorunun aldığım cevabı karşıma çıktı. Peki kim götürdü? Xwendekar götürdü. Yine öznem xwendekar. Yani kırde xwendekara hevalno. Pirtuk biresere, bir yani lekera meye, bir mali pêvebere. Hevalno em van tiştên hanî ji bîr nekin. Bu arada ben <laughs> daldım, Kürtçe'ye geçtim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi Türkçesini de size söyleyeyim. Xwendekar benim öznem, pirtuk benim nesnem yani kitap, bir benim eylemim, male, bir male benim yüklemim çünkü yargı belirtiyor. Şurada da en ufak hemen bir açıklamalarına bakayım. Size anlattıklarımın yazılı hali var dostlar burada. İsimden oluşan bir yüklem vardır. Evet, bakınız burada isimden bir yüklem oluşmuş. Çalışkan bir isimdir. Bir yüklemimiz burada oluşmuş. Yüklem yargı belirtir. Evet, çalışkandır diyor ya da yürüdü diyor. Bir yargı var burada. Burada az önce söylediğim ve yazdığım şey. Eylemden oluşan bir yüklem vardır. Olabilir arkadaşlar. Eylemden oluşabiliyor yüklem ama yüklemle eylem aynı şeyler değiller. Bir mali dediğim zaman yüklem oluyor. Bir dediğim zaman sadece eylem oluyor. Yani leker oluyor, fiil oluyor dostlar. Devam ediyorum. Her eylem yüklem değildir. Her yüklem eylem değildir. Evet, zaten ben sabahtan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Dostlar, bugün birer örnekle siz de evde lütfen kendiniz Daha fazla örnekler yapın. Yani ben birer örnek verebildim bu derste sizlere. Çünkü tahtam ve zamanım bu kadarına yetebiliyor. Ama sizler dersi gördünüz. Artık konuya hakimsiniz. Biliyorsunuz ne yapacaksınız? Bu konularla ilgili bol bol cümle yapıp o cümleleri benim gibi bakınız bu şekilde ameliyat etmeye çalışın. Soru sorun, söylemek istediklerimi anlamaya çalışın ki artık bu özne dediğimiz şey yüklem, işte fiil, yani bireser, kırde, peyveber, bunların ne olduğunu artık sizin bilmeniz gerekiyor ki ileriki konularda daha rahat cümle kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu konuyu anlattım ki bundan sonraki derste geçmiş zamanla ilgili cümle kullanırken en azından yüklemimi, fiilimi, eylemi bileyim ki ona göre cümleme ek getirebileyim. Bakınız eylemlerde mastar da gelebiliyor arkadaşlar. Zaman ve şahıs vurgusu şarttır. Hatta aklıma gelmişken onu da yazayım. Hah, burada yazmışım zaten. Bakınız şahıs ve zaman vurgusu var arkadaşlar. Yani ben o şahısı, o zamanın vurgusunu, eylemi belirtmeden yapamıyorum maalesef. O yüzden sizlerin bu konuya hakim olması gerekiyor dostlar. Evet, bir dersin daha hep beraber sonuna geldik arkadaşlar. Ben de yoruldum, sizler de yoruldunuz. Anlatma şeklimi beğeniyorsanız eğer, Mizgin Hoca senin kanalın biraz daha büyüsün diyorsanız eğer, lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun ki keşfetlere düşebilelim. Daha çok insan bizleri görebilsin ve her şeyden haberdar olun. Attığım bütün videolardan ve canlı yayınlardan bu şekilde haberdar olabilirsiniz dostlar. Ne yapacağız? Beni Twitter'dan ve Instagram'dan da yalnız bırakmıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Bir sonraki derste de artık görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.